Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars gibi oyunlarda e-postaya girmeden nasıl ikinci hesap oluşturursunuz onu göstereceğim. Ee, o şekilde bu uygulama var arkadaşlar. Bakın göstereyim. Play Store'a giriyoruz. Buraya bir dakika. Buraya Clone App yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada çıkıyor. Ben de yüklü zaten. Bakın bunu aç diyorum. Bakın burada uygulama ekle yeri var arkadaşlar. Bakın buradan kopya hesap yapabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir şey. Ben e-postamı girmeden Brawl Stars'ta mesela o, o şekilde hesap yaptım. Bakın göstereyim. Çok kısa video olacak arkadaşlar. Bu sadece e-postayı girmeden Brawl Stars'ta yeni hesap nasıl olur videosu. Başladım, büyük ihtimalle ihtimal öyle yaparım. Gördüğünüz gibi bakın. O hesap o. Ama benim normal hesabım arkadaşlar. Bu. Gördüğünüz gibi on sekiz yüz doksan dört kupa falan da orada Jess vardı bak. Burada Blue falan da var. E hesap daha az kupaydı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dur, Zoba'yı da göstereyim arkadaşlar. Zoba. Zoba'yı da gösterelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada girelim. Aa, bağlantı kesiliyor. Neyse arkadaşlar. Bu video bitsin artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde yeni hesap yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir videoydu. Özellikle e-posta yapamayan, Brawl Stars'ta falan yapamayan veya hesap açamayanlar ve açmak isteyenler bu Clone app'i yükleyip kendilerine yine ikinci hesap oluşturabilirler. Ben çok sevdim. Hadi görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.